Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi bünyesinde 16 Ocak 2020 tarihinde onaylanarak 3 bölüm ve 7 programla ilçenin ikinci üniversitesi olarak faaliyetlerine başlayan Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tavşanlı Meslek Yüksekokulu'nda laboratuvar açılışı düzenlendi.
Cihazın özelliği düşük ısıyla sterilizasyon yapabilmesi. Silaj sterilizasyon ise sterilizasyon yapabilmesi diyebiliriz. Özellikle göz ve burun cerrahisi
Geçtiğimiz tercih döneminde dezenfeksiyon, sterilizasyon, antisepsi ve fizyoterapi programına ilk öğrenci alımlarını gerçekleştiren okulda şu anda 81 öğrenci eğitim alıyor. Üniversite Rektörü Profesör Doktor Vural Kavuncu okulun açılmasında emeği geçenlere teşekkür ederken, Belediye Başkanımız Mustafa Güler yaptığı konuşmada üniversite eğitimine verdikleri önemi hatırlattı. Bu okulun gelişip güçlenmesi adına ellerinden gelen her şeyi yapacaklarını kaydetti.
Aslında karışık duygular da var. Bu binayı Tavşanlılar bilir. 50'li yıllarda ortaokul olarak büyük bir gayretle yapılan ve eğitim yuvası olarak Tavşanlıların bizzat içinde bulunduğu bir gayretle yapılan bir bina. Senelerce bu özelliğiyle eğitim verdi. Nice öğrenciler buradan yetişti. Tabii okul ihtiyaçları farklılık gösterince daha sonra burası değişik şekillerde kullanılmaya başlandı. Bunlardan bir tanesi kütüphane olarak da burası kullanıldı. Aynı zamanda Dumlupınar Üniversitesi'nin de Tavşanlı'daki ilk kuruluşuna misafirlik yapan bir binadır. Daha sonrasında ise yine eğitimle ilgili ilçe milli eğitime burası tahsis edildi. Ve en nihayetinde de Kütahya Tavşanlı'mızda ikinci üniversite olarak yeni Sağlık Üniversitesi'nin filizlenmesi aşamasında da şu anda inşallah bir hizmet vermiş olacaklar. Üniversitelerde genelde ilçelere yapılan görevlendirmeler öğretim elemanları tarafından çok sempatik karşılanmaz. Ancak burada farklı bir durum var. Hocalarımız Tavşanlı'nın güzelliklerini, lezzetlerini ve kendi has sosyal ortamını çoktan keşfetmişler. Doğma büyüme Tavşanlı olmama rağmen zaman zaman benim bile bilmediğim bazı bilgileri bana da aktarıyorlar.
Özellikle İsviçre'den Türkiye'ye teşrif eden ve bu değerli makineyi üniversiteye hibe eden ASF firmasının çok değerli temsilcileri. Sizleri Tavşanlı'da ağırlamaktan büyük mutluluk duyduğumu ifade ediyorum.
Evet, Tavşanlı'da Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin bir meslek yüksekokulu olarak başlangıçta 2 bölüm ama daha sonra anlatıldığı şekliyle 8 bölüme kadar çıkacak olan değerli bir yatırımın öncülüğünü yapan hemşehrimiz, eski dönem Kütahya Milletvekilimiz ve sevdiğimiz, saydığımız hocamız Vural Kavuncu hocamıza ben huzurunuzda teşekkür bir borç biliyorum. İlçelerde üniversitenin farklı kollarının varlığı bu ilçeye aynı zamanda eğitim anlamındaki bir değişikliği, aynı zamanda zenginliği ve de o ilçede yaşayan insanların dışarıdan gelen öğrencilere bakışındaki bir mertliği, misafirperverliği de ön plana çıkarır. Ülkenin gelişiminde bu tür çocuklar gittikleri yörelerdeki sosyal dokuyla birlikte, örf anane ile birlikte sahip oldukları değerlerini yaşatma imkanına da sahip olurlar. Bir nevi Tavşanlı'nın hemşehrisi konumunda, yeri geldiği zaman bir avukatı konumunda hareket ederler. Bu manada böyle bir okulun özellikle biz tıbbi anlamda pek fazla bilgi sahibi değiliz ama özellikle rektör yardımcısı Zübeyde Hanım'ın anlattığı şekliyle Türkiye'de ender sayılabilecek ve ilk olabilecek bölümlerden bir tanesinin Tavşanlı'da açılması bize ayrıca mutluluk veriyor. Ben emeği geçen tüm çalışanlara rektör hocamızın üzerinden teşekkür bir borç biliyorum. Az önce bahsettiği konu hani yerel erklerin üniversiteye faydasının sağlanması konusu ve kampüs alanı ile ilgili çalışması konusu. Bu anlamda çalışma elbet yapılacaktır ama karşılıklı bir fikir teatisi noktasında olacak. Ve bu manada da genel yerel erklerin gerekse devletin bu konudaki bakışını biraz daha olumlu hale getirme konusu el birlik gayretimiz olacaktır. Bunu da şimdiden ifade edeyim. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Belediye Başkanımız Mustafa Güler konuşmasının ardından üniversite laboratuvarına 60 bin dolar değerinde cihaz hediye eden İsviçreli firmanın temsilcilerine teşekkür ederek kendilerine hediye takdim etti.
Biraz daha faydası. Buyurun efendim. Bu da tavşanımızın sarı madeni deriz biz. Sarı leblebi, bir de tuzlu leblebisi var içerisinde. Afiyetle yiyin efendim. Rica ederim. Rica ederim efendim.
Kendilerine.